Evet arkadaşlar, bugün Far Cry'in 12. bölümünde beraberiz. Hemen şöyle başlıyoruz. Hızlıca temizledik, hemen devam ediyoruz. Bu kapı açılmıyor. Bu kapıdan devam edeceğiz. Evet, burada görünmezler ve adamlar kapışıyorlar. Tek attım. Birisi hala beni full görüyordu az önce. Ha, bu. O da zaten canımı yedi. Buraya anahtar kart sokmamız gerekiyormuş. Görevimiz ne? Valerian'ın haritada gördüğün son konumuna git. Aa, burada canavarla kapışıyorlar. Ya yürü artık. Hangi silah geldiyse artık. Elimize onunla sıktık. Yani son kurşunu da attın ya. Helal olsun sana. Kart aldık. Şöyle bakalım, ileri doğru bir gidelim. O az önceki kapıya kartı takmamız gerekebilir ama bakacağız. O kapı patlamış. Devam ediyoruz. Ha, bu kapı da mı açık? Ha, bu kapı da yarım yamalak açılıyor. O zaman geri döneceğiz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Bakalım ne tarafa doğru gideceğiz. Bunun da 20 tane mermisini bulmuşuz. Şimdilik onu kullanmayacağım. Bu silah kullanacağım. Kapı neredeydi? Burada bir yerdeydi. Evet. Buradan devam ediyoruz tekrardan. Şimdi o kapıyı açabileceğiz büyük bir ihtimalle. Kapı hangisiydi? Şu değil. Bu muydu? Neyse, buradan bir devam edelim de. Ha, burası ilk başa geri geldi. Evet, buradan içeriye girmiştik. Buradan sonra şöyle devam etmiştik. Şu kapı. Şu kapıyı açacağız. Çık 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 artık, çık. Ya ben seni hiç tahmin etmedim ki ya. Şunu da bir alalım.
Sanırsam öldün. Şimdilik bu koridorlara hiç girmeyeyim. Bu aralara. Oo. At şu bombayı artık ya. Aha, attığımız bombaya bak, daha kötü oldu bizim için. Sis attık. Bizim için daha kötü oldu o bomba ama olsun. Şöyle devam edeceğim hızlı bir şekilde. Yeni görev verdi. Valerian'ın haritada gördüğün son konumuna git. Asansöre erişim için güvenlik anahtarını bul. Şekil şukul yapıyor. Ya biriniz de ölseydiniz artık ya. Harbiden diyorum yani, biriniz de ölseydiniz çok mutlu olurduk. Zıplaya zıplaya kaçıp kaçıp zıplıyor. Vuruyor, zıplıyor, kaçıyor. Vuruyor, zıplıyor, kaçıyor. Şöyle bir şey yapacağım. Gece görüşüm biraz dolsun. Girdim artık, çok geç. Ya zıplama, zıplama yeter. Şöyle bir devam edelim. Gidecek bir kapı bulabilecek miyiz bakalım. Evet, bulduk. Ya sesinizi duydum ama tahmin edemedim bu kadar ya. Bu kadar tahmin etmedim. Ya oo, bir de sen sana sıkıyoruz bir de ya. Canavarların içine gelmiş bana sıkıyor. Ne olacak şimdi? Burada bir olay olabilir mi? Hemen bakalım. Hiçbir olay yok gibi duruyor. Şu kapı açılıyor mu? Evet, bu kapı açılıyor. Ama buraya kadar açılıyor. Bir yerde bir canavar sesi var. Bir yaratık sesi var arkadaşlar. Evet, yine görünmezler var büyük bir ihtimalle. Burada da olabilir. Aa, sıkıyor bir yerden. İkinizi de aldım. Başka var mı? Alıştık be usta.
Burada bir gidiş daha var. Bu gaz bir şey yapmıyor. Evet, bir şarjör mermi boşalttıktan sonra. Bakalım şu doktorun üstünde bir şeyler var mı? Yok. Orada da bir şey yok. O zaman buradan devam ediyoruz arkadaşlar. Aynen. Şimdi burada kapışıyormuşuz. Ha, canavarları bıraktın, yine bana sıkıyorsun. Çık bir daha. Tam şöyle kafandan vurayım seni. Şöyle kafandan denk geliyor. Ha, thank you ha. Al sana thank you. Evet, biz onları çok gördük usta. Can da bulduk. Güzel. Dile benden ne dilersen. <laughs>
I hope that was the last security switch.
Ne diyor? Asansör erişim için güvenlik anahtarını bulmalısın. O görev tamamlanmış. Valerian'ı gördüğün son konumuna git. Buraya tekrar geldiğimize göre geri mi gideceğiz? Burada bir işimiz yok. Orayı hallettik. Geri gidelim. Bakalım daha ne kadar geri gideceğiz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şu haritada aslında görev var ama nereye gösteriyor acaba? Ha, burası şey, bizim geldiğimiz yer. Daha önceden gelmiştik. Evet. Burası çözmelik yerler başladı arkadaşlar, ufak tefek. Burada bir şey var mı? Burada da yok. O zaman şu tarafa doğru bir devam edelim. Bakalım belki anahtarla açılan bir kapı vardır. Oradan devam ederiz. Ya da geri dönüp farklı bir yol bulacağız. Evet, bu kapı mı açılmış? Hayır. O zaman burada da işimiz yok. Burada görmüş olduk. Ne diyor? Valerian'ın haritada gördüğün son konumuna git. Evet. Bir şeyler bulacağız. Biraz gidiş yolu bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Şuradan bir tekrar giriş sağlayalım. Burası şey ya, ilk geldiğimiz nokta. İlk geldiğimiz nokta. O zaman bu kadar geri gelmeyeceğiz.
Buraya da girmeyeceğiz. Şuraya bir girelim. Evet, buradan devam edince nereye gidiyoruz? Evet, burada o zaman bir olay var. O zaman burada bir olay var arkadaşlar. Yaratık sesi geliyor. Ben o sesi aldım şu anda. Bu kapı da patlak. Evet, burada bir olaylar olabilir. Evet, bu kapıymış. Ciddi olamazsın sen be. Nereden başlayacağız ki? Buradan mı? Neyse. Seri bir şekilde devam etmeye çalışalım. Ya arkadaş, seri bir şekilde devam edelim dedim de yani. Öyle bir serilik olamaz ya. Bu kadar da seri demedik ya. Ne kadar seri davranmaya kalksam her zaman o kadar çabuk ölüyorum. Ya arkan dönükken bana nasıl vurabiliyorsun ya? Oyunun bug'ları var arkadaşlar. Şurada da bir tane arkadaş olması lazım. Öldürmüş müyüz?
I hope that was the last security switch.
Şuradan hemen alınacak şeyleri hızlıca alalım. Kay. Şimdi burası kaç kat? Böyle merdivenden yukarı çıkmıştık. Şu kapılardan birisine girmiştik. Evet, o kapı bu kapı. Yapma. Oo, birisi ölmüş, diğeri ölmemiş.
Evet, şöyle korkarak ilerliyoruz. <laughs> Ölüp tekrar geri gelince kötü oluyor arkadaşlar. Ya ciddi olamazsın be. Her yere takılıyorsun ya. Şuradan gidelim o zaman. Madem takılıyorsun. Ya şuraya giremeyecek miyiz biz şimdi ya? Oraya girmem lazım. Cam falan var. Arkadaşlar yani. Böyle bir oyunda da her yere takılma olmaz ki ya. Onları almazsam olmaz. Evet, kat değiştiriyoruz. Şu taraftan devam edeceğiz büyük bir ihtimalle. Karşımıza bir sürpriz çıkabilir. Şu silahla devam edelim. Yapma. Oo, senin ne işin var? O tamam. O tamam. Bir tane daha var şurada yukarıda. Nerede? Adamlar da var. Adamlar da var arkadaşlar. Biz en iyisi gece görüşüyle devam edelim. Tamam, şimdi sırada adamlar. Nasıl vurdular? Kolundan öldüreceğim seni. Artık adamlar da akıllılaştılar. Nereden çıkacaksın? Evet, başka var mı acaba? Üst katı bir hemen gezeyim, hemen bir gidiş yolu bulayım arkadaşlar. Ondan sonra devam edelim. Bütün canım gitti. Can da toplamam lazım biraz. Devam edelim. Evet, şu zırhlar güzel gelir bize. Mermiler iyi gelir. Gidiş de burası mıdır nedir? Evet, kayıt yaptı. Belki de yaratıklarla savaşıyorlar. Evet. Evet. Burası bayağı bir canımızı sıkacak gibi duruyor. Öl artık. Öl. Gelsene bana doğru gel. Gel ama zıplama öyle.
Aa, senin ne işin var burada? Hemen hızlı bir şekilde şunu da aldıktan sonra. Evet, birkaç tane canavar kaldı. Birkaç tane zıplayan yaratık kaldı. Tamam, düş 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 artık. Ama arkadaş bu kadar olmaz ya. Bu kadar zıplama olmaz ya. Zıplama artık, yeter ya. Kendini kertenkele falan zannediyor herhalde. Bak bunu hiç düşünmedim ben. Bunu hiç tahmin etmedik. Bunu hiç tahmin edemedik. Open the door. Oho, bütün kapılar açılıyor. Ha, burası şey, az önce temizlediğim yer. Zaten büyük bir ihtimalle bunların hepsi birbirine bağlanıyordur arkadaşlar. Şuradan devam edelim bakalım bu kapı açılıyor mu? Evet, açılıyor. Aa, oyun kayıt aldı. Ha evet. Oranın üst katına geldik. Az önceki temizlediğimiz yerin. Buralarda hiç kapı falan da yok. Şu makinalara gidelim. Yeni görev verdi. Üst kata erişmek için Mutagen odasını su ile doldur. Ha. O zaman şu vanada işimiz var. Şimdi ne yapacağız? Ha, şu ışığa doğru mu gideceğiz? Aynen. Tamam. Tamam artık. Çıktım. Ha. Şuradan devam edeceğiz o zaman. Yakın savaş yapacak mıyız acaba ya? Acaba yakın savaş yapacak mıyız arkadaşlar? Mutluluk kapımı çalmadı usta. Hadi bakalım. Çıkınca karşımıza neler çıkacak? Kesin canavarlar, yaratıklar falan. Çok yıllar önce oynamıştım da oyunu böyle ufak tefek kesitleri hatırlıyorum. Bari çözmeli kısımları hatırlıyorum en azından. Bizim için de iyi bir şey. Aynen. Bunu tahmin etmiştim. Hatırladım. Evet. Sen gittin usta. Bak buralarını ufak tefek hatırlıyorum. Şimdi burada canavarlar gelmesi lazım. Ha yok. Biz canavarlara gidiyoruz aynen. Ne kadar zor bitirmiştim o zaman ya. Pompalının mermisi de bitti arkadaşlar. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun. Onun da mermisi bitti. Yapacak bir şey yok. Şu kapıyı açıyoruz. Ha evet. Burada bu kızı kurtarıyoruz. Burada bu kızı kurtarıyoruz.
There's some bad news. I've been trying to call in help from outside to get us out of here, but there's a problem.
Evet, kızı bulduk. Kızla işbirliği yapacağız galiba.
What's up, Harlan?
Telefondaki adam görev veriyor.
Krieger has set up an electromagnetic field which is blocking any external transmission.
Ona ayrı görev, bize ayrı görev veriyor sanırsam.
We're being jammed.
We're gonna have to take that out.
I'll pick you up real soon. I should be able to get you to the source of the field. There's a secondary exit in that room, and I'm in a cruiser right outside.
That'll also put us near Krieger's main compound. Maybe I can take a look around and see what we can do to shut it down.
Do whatever you want, but as soon as we get a signal out, I'm done. I'm not even getting paid for this crap.
Evet arkadaşlar, bu bölümün daha sonuna geldik. Gerçekten çok zevkliydi. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. İyi günler diliyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. İyi günler diliyorum.
I'll leave you here and take Val.